Oluşuyor değil mi bunlar?
Evet, 500 parça hocam bu toplamda.
Evet. Maşallah.
Bu hocam katı atölyesinde geleneksel sanatlardan katı tek tek çıkarılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hocalarım, sevgili gençler, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Gençlerimizden ve ailelerinden almış olduğumuz o geri dönüşümler bu projenin nedenli önemli bir etkinlik olduğunu ortaya koymuştur. Bizler de gençlerimizin yüreklerine dokunabilmekten, hayatlarında güzel izler ve hatıralar bırakabilmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda projemizi siz değerli gençlerimizin, yavrularımızın yetenek, ilgi ve yaş özelliklerini dikkate alan bir yaklaşımla hayata geçirdik. Kıymetli gençler, sizler büyük ve güçlü medeniyetimizin evlatlarısınız. Bizim medeniyetimiz sevgi medeniyeti, saygı medeniyeti, kardeşlik medeniyeti, yardımlaşma medeniyeti, ilim, irfan, bilgi, hikmet medeniyeti. İşte siz böyle güçlü bir medeniyetin çocuklarısınız, mensuplarısınız. Adaleti, merhameti ve ahlakı merkeze alan bir inancın, şanlı bir tarihin çocuklarısınız. Bizim inancımız İslam medeniyeti, ahlak medeniyetidir. Zira Peygamber Efendimiz kendisi buyurmuştur. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. İşte sizler peygamber ahlakıyla ahlaklanmayı ilke edinmiş, buna niyetlenmiş gençlerimizsiniz. Ne mutlu size. Peygamber ahlakı ile ahlaklanmak yeryüzünde bir insana nasip olabilecek en büyük kazanımdır. Sizler bu yoldasınız Allah'ın izniyle.
Zengin bir mirasın varislerisiniz. Hangi inancı temsil ettiğinizi ve kimlerin temsilcisi olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın sevgili gençler. İnşallah sizler öğrendiklerinizi büyük bir inanç ve kararlılıkla geleceğe taşıyacaksınız, istikbale taşıyacaksınız. İstikbalimiz sizlerle daha güzel olacak inşallah. Ülkemizi ve milletimizi bugün bulunduğu noktadan çok daha ileri noktalara taşıyacaksınız. Bilginizle, birikiminizle her biriniz belli uzmanlık alanlarında kendinizi geliştireceksiniz. İslam medeniyetinin, ahlak medeniyetinin, adalet medeniyetinin gençleri olarak bulunduğunuz her ortamı iyiliğe kavuşturacaksınız, güzelleştireceksiniz. İslam medeniyetinin bilgiye ve eğitime ne kadar büyük bir değer verdiğini görüyoruz. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Ailenizden, hocalarınızdan, öğretmenlerinizden ve kitaplardan öğrendiğiniz her bilgiyi insanlığın hayrına kullanacaksınız. İnsanlığın iyiliği ve hayrı için kullanılmayan bilginin hiçbir kimseye fayda sağlamayacağını asla aklınızdan çıkarmayın. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Siz inşallah ömrünüz boyunca Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanarak insanlara hizmet etmeye ve insanlara faydalı olmaya gayret edeceksiniz inşallah. Asla sadece kendinizi düşünmeyin. Çünkü milletimizin sizden beklentileri var. Zorluklar karşısında her zaman metanetli olacaksınız, sabırlı olacaksınız, asla yılmayacaksınız, ümitsizliğe kapılmayacaksınız. Duygu, düşünce ve davranışlarınızda her daim mutedil olacaksınız. Aşırılıklara gitmeyeceksiniz. İslam'ın yolu orta yoldur. Müslüman her zaman orta yolda olur. Çalışmalarınızın hedefinde milletimizin, insanlığın ve bütün varlığın huzur ve güvenini, barış ve selametini temin etme gayesi olsun. Her zaman bu uğurda çalışan gençler olun. Bu projemizin en temel amacı sizlerin inancımız, tarihimiz, kültür ve medeniyet değerlerimizle olan bağınızın güçlenmesine katkı sunmaktır.
Çünkü inancını, tarihini ve kültürel değerlerini nesillerine aktaramayan toplumlar geleceklerinden emin olamazlar. İnancını kaybedenler istikametini de kaybederler. Kültürünü kaybedenler kimliğini de kaybederler. Tarihini unutanlar hafızalarını da kaybederler. Allah sizlere iman ve salih amellerle dolu, hayırlı ve bereketli bir uzun bir ömür nasip eylesin inşallah diyorum. Tekrar hepinizi sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Bünyamin Ulusoy, İbrahim.